Tepe Mahallesi Sunguroğlu Sokak'ta Yeşilyurt Belediye Başkanımızın yapmış olduğu ve ekibinin yapmış olduğu yaşam merkezindeyiz. 500 tane öğrenci şu an itibariyle ders görüyor. 1000 tane hedef 1000 öğrenciyle eğitim yapmaktır. Burada emeği geçen Yeşilyurt Belediye'miz ve devletimizden Allah razı olsun.
Burası şu anda 20 civarında kursla 300'ün üzerinde öğrencisiyle bölgemizin yeni dinamiği, sosyal ve kültürel anlamda etkinlik yaptığımız çok özel ve güzel bir lokasyon. Açıldığı günden itibaren de daha resmi açılışını yapmadan gerçekten çok beğenildi, çok talep gördü. Çok aktif bir şekilde de kullanılıyor. Özellikle bölgedeki mahallelerimizden de ciddi anlamda talep görüyor. Şu an için iyi gidiyor, planladığımız gibi gidiyor. İnşallah ileride daha da iyi olacak. Hedefimiz en az 1000 öğrencinin burada eğitim, öğretim görüp bölgemize yararlı, faydalı işlerde bulunmasıdır. Bugün aramızda olduğu için tekrardan Ahmet Çakır vekilime ve heyetimize ben çok çok teşekkür ediyorum.
Burada tabii güzel bir merkez oluşmuş aslında. Kiltepe mahallemizde ama burada belki 5-6 mahallemizden gelen bütün hemşerilerimizin de çocuklarımızın da eğitim gördükleri bir merkez olmuş. Bu tabii çocuklarımızın eğitimi anlamında çocuklarımızın gelişmesine de ciddi katkılar sağlıyor. Bölgemizin sosyalleşmesindeki bu anlamda da ciddi katkılar sağlıyor. Birçok şehirden çok daha iyi bir noktaya gelmişiz bu anlamda. Onun için de belediye başkanımıza da ekiplerine de yürekten teşekkür ediyorum.